Kardeşlerim, sosyal medyada çok fazla dinlenen, e, paylaşılan bir ilahi var. O ilahi şu.
Abdülkadir huya kullene ceddi.
Bu ilahiye bazıları çıkıyor, diyor ki haşa ve kella, bu ilahide bir şirk sözü varmış. Bunu paylaşan, dinleyen, yayan herkes küfre giriyor ve dinden çıkıyormuş. Elbette ki böyle bir şey yok. Bunu din, bunu söyleyen kişilere baktığımızda e, kendilerinin tasavvufa karşı kimseler olduğunu görüyoruz. Bu ilahideki abdüke kelimesine dikkat çekerek e, bu sözün şirk manasına geldiğini söylüyorlar. Peki nedir bu söz? Abdüke, yani ben senin kulunum demektir. Tasavvufa baktığımızda kulunum demek ben senin tebaanım, sana tabiyim, senin müridinim manasına gelir. Hatta bu e, Osmanlı'da da kullanılan bir sözdür. Günümüzdeki anlamı farklıdır, o zamanki anlamı farklıdır. Özellikle Osmanlı zamanında abdüke demek, yani kulunum demek ben senin tebanım, sana tabiyim manasındadır. Örneğin Suriyeliler, Ar- Araplar Türklere, Osmanlılara abdüke dese biz sizin tebanız, size bağlı kimseleriz, size hürmet eden kimseleriz manasına gelirdi. Ama günümüzde dolaşa dolaşa bu kulunum kelimesi e, farklılaştı ve günümüzde yalnızca Allah için kullanılan bir terim haline geldi. Onun için Geylani Hazretleri de Osmanlı'dan daha çok önce yaşamış bir kimse, bir Allah dostu olduğu için de bu şekilde günümüz Türkçesiyle geçmişteki olaylar yargılanamaz. Bir kişiye kulunum demekle bir insan dinden çıkmaz. Bu ilahi de kimseyi dinden çıkarmaz. Ha tabi kulunum derken sana tapıyorum manasına demek ciddi bir sorundur. Bu evet, bu şekilde sorun olur. Ama bunu derken sana tabiyim, seni seviyorum, senin müridinim, senin yolundan gidiyorum demek de hiçbir beis yoktur diyebilirsiniz. Ee, böyle ortalıkta dolaşan şarlatanlara, işte bu bunda şirk vardır dinlemeyin, bilmem ne tasavvufa karşıyız vesaire diyen şarlatanlara pek itibar etmemek lazım gelir. Bu ilahiyi de şahsen ben çok seviyorum. Ben de dinliyorum. Onun için herkese inanmayalım. Doğru kaynakları doğru kişilerden öğrenelim inşallah.